Cilt lekeleri var. Yani bu cilt lekeleri biliyorsunuz e, e, çok rahatsız edici bir şey.
Hı.
Ama burada yapacağınız şey yoğurt otu. Yani cilt lekeleri.
Yoğurt otu. Bunu nasıl kullanacağız, nasıl tüketeceğiz hocam?
Evet. Ha, burada yapacağınız şey bir su bardağı suya e, bir tutam yoğurt otu, yani dört beş gram ve on dakika bunu kısık ateşte demliyorsun. Demlenir dediğimiz işte burada kısık ateşte onu hafif hafif kaynıyor kaynamıyor gibi kaynatacaksınız. E, cilt üzerine bunlar e, dıştan bunu sürüyorsunuz. Haftada üç dört kez bunu lütfen uygulayın. Göreceksiniz o cilt lekeleri e, ortadan kalkacaktır. Ama beraberinde kabak çekirdeği yağı da tüketmek şartıyla.
Peki hocam bütün cilt lekelerine iyi gelir mi bu vermiş olduğunuz kür?
Yani şimdi şöyle, bir de lentigo dediğimiz, yani ileri yaşta ortaya çıkanlar var.
Hı.
Yani altmış yaşından sonra, işte altmış beş veya yetmiş yaşından sonra böyle kahverengi lekeler şeklinde elinizin üstünde, işte, e, yanakların üstünde filan.
Hı hı.
Bunda kullanılacak olan şey de nedir?
Hı hı.
Biliyorsunuz e, soya fasulyesi.
Soya fasulyesi.
Yani evet, bir avuç soyayı evet alacaksınız. Tencerede e, ne yapıyorsunuz? Kaynatıyorsunuz. En az yirmi dakika. Bakın, en az yirmi dakika kaynatacaksınız ve soyayı siz kaynattığınız zaman on altıncı on yedinci dakikadan sonra kiremit kırmızısına doğru döner. Hafif kahverengi, sonra hafif kırmızıya döner. İşte yani kaynama süresi dolmuş demektir, tamamlanmış demektir. Bunun, e, bunun suyuyla ne yapıyorsunuz? Bu lentigoları e, ileri yaşa bağlı lekelere karşı bunu kullanıyorsunuz. Günde üç dört kez bunu sürebilirsiniz. Şimdi
Hocam bu kabak çekirdeği yağından bahsettiniz ya. Bunu e, bir kaşık olarak tüketiyor muyuz, sürüyor muyuz?
evet, e, bunu günde bir kez aç karnına bir yemek kaşığı alıyorsunuz.
Hı hı. Bunu tüketiyoruz yani yiyoruz.
Evet. Evet.